Felipinho iki bin beş yüz altmış sekiz kupa. Evet, harika. Güle güle. İksirim biraz da olsun. Şişkoyu yandan göndereceğim. Ardına harika benim adamım büyücümü koyacağım. Sonra da domuzcuklarımı koymayı düşünüyorum. Ben gene domuzcuklarımla gördüğünüz üzere. Büyücü alacak onların hepsini. Bak büyücüme top atıyor. Kar topu atıyor ki donsun. Topumu kurayım madem. Elimde bir şey yok. Minik iskeletlerimi de koyabilirdim. Ama velokin. Aha geliyor. Şövalyemi saldım oraya. Şuradan bir büyücü attım. Büyücümün önüne domuzcukları atacağım. Şöyle. O kuleme çok vuramayacak. Okçularımı koydum. İzin vermeyeceğim. Ama bayağı izin verdik yahu. Gel buraya mini koca Pekka. Ne mini Pekka'sı? Büyücüme vurmasın. Şey yapacağım diye. Şöyle. Ha, al sana öpücük. Felipinho. Eline sağlık.